Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı yılında yürürlüğe giren Kabotaj Kanunu ile ülkemizin kendi karasularında egemenlik ve bağımsızlığını ilan ettiği bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramımız kutlu olsun. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak tüm Antalya'mıza olduğu gibi Finike'mize de hizmet etmek boynumuzun borcu dedik. Toplamda yüz altmış milyon lira yatırım ile hep birlikte gerçekleştirdik ve gerçekleştirmeye de devam edeceğiz. Bugün de temelini atacağımız Finike Cumhuriyet Meydanı ve Rekreasyon Alanı Düzenleme Projesi üç yüz altmış günde tamamlanacak. Meydanımızın tüm halkımıza şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.
Bir oyuncak gemi yaparım, kara kara sayfalardan uçak yaparım, alır seni uçarım, giderim o diyarda, giderim o diyarda. Bir oyuncak gemi yaparım.
Antalya için çalışıyoruz.